Şimdi şöyle bakmak lazım. Buradaki sorunun temeli çok daha derin ve de sonuç itibariyle biz başka alanlarda da çok ciddi sıkıntılarla karşılaşacağını, ben şahsen karşılaşacağını beklerim efendim. Şu manada. Bakın bir yıl evvel Birleşmiş Milletler'de gazeteci sordu. Nedir bu sizin Orta Doğu dediğiniz diye. O da harita aldı arkadan.
Evet.
Masmavi olarak Filistin yoktu orada.
Doğru.
Dolayısıyla buradaki hedef zaten de unutmayın ki şeyde de Mahmud Abbas'ın bölgesinde de o bölgenin de ne kadar İsrail'li de sığma şeyler, oradaki binalar inşa edildi, yollar yapıldı vesaire. Bunlar saldırıyorlar şu sırada. Yani burası da dahil olmak üzere topyekün İsrail'le bütünleştirmek ve eğer başarabilirse buradaki Filistinlileri de göçe zorlamak suretiyle elini rahatlatmak gibi bir hayal, gene bir emelle hareket ettiğini ben şahsen düşünüyorum. Ki bunu gösteren çok büyük emareler de var. Şimdi normal şartlarda diyelim ki burada söylediğiniz şekilde hakikaten bir başarıya ulaştı. 4 tane konu ciddi şekilde rahatsız edecektir efendim. Birincisi, Amerika dahil bütün dünya iki devlet esası olmadan bu iş çözümlenmez noktasında artık fikir birliğine varmış durumda. Ve yapılan bütün toplantılardan çıkan bildirilerde de bu net bir biçimde dile getirildi. Peki ben kendi kendime soruyorum. İki devlet, bunlardan biri Batı Şeria'dır.
Hı hı.
İkincisi de 8 milyon nüfusuyla, ikincisi de Gazze'dir. Gazze ile araları açık ama orada uzlaştırılabilir tekrar. 3 defa uzlaştırılmıştı. Biz de bunun arabulucusu olarak görev yapmıştık. Bu da yapılabilir. Ama bu İsrail'i tatmin eder mi veya bugünkü hayalleriyle örtüşür mü? Bu çok büyük bir kuşku sorusudur. İkinci benim beklediğim husus, buradaki başarısı Gazze başta olmak üzere bu bölgeyi boşaltmaktan geçiyor. Batı Şeria'yı bu manada daha henüz çok ciddi şekilde ele almış değil ama ele almaya da ihtiyacı yok çünkü oradaki çatışan taraflar onu çok rahatsız etmiyor. Unutmayın ki Batı Şeria, şöyle haritaya baktığınız zaman yukarıdan aşağıya doğru gelir ve içeriye doğru gider, tekrar aşağıya iner. Dolayısıyla orada fevkalade daralan bir noktadadır İsrail haritası ve bu da kendisi yönünden fevkalade önemli, ciddi bir handikap, bir güvenlik sorunudur. Dolayısıyla Batı Şeria dediği zaman bu güvenlik sorununu aşmak olarak da görmek lazım. Mümkün müdür?
Onun toprağı haline gelmesi, o da üçüncü faktör, onu da üç ve dördüncü faktörü çok kısaca satır başı halinde söyleyeceğim.
Tabii ki.
Efendim, Gazze'nin açıkları doğal gaz deposudur. Dolayısıyla İsrail o doğal gazdan şu sırada büyük bir avantaj elde etmiştir. Türkiye üzerinden hatta bunun sevki içinde çok uğraşıldı biliyorsunuz onlar tarafından ve Enerji Bakanları geldi şey yaptı falan. Şimdi bu koşullar altında Gazze aynı zamanda ekonomik açıdan da bu bağlamda kendisi için büyük bir önem arz ediyor. Dolayısıyla ele geçirmek isteyecektir. Nihayet dördüncü faktör, efendim normal şartlarda İsrail Orta Doğu'yu karıştırmak peşinde.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri de bu hayalinden vazgeçmiş değildir. Nitekim İran'a da Hizbullah'la şeyde ben saldırmayacağım, sen de saldırma dedi.
Hı hı.
İran'da ben Hamas'ı destekliyorum, sonuna kadar arkasında olacağım ama saldırma niyetim yoktur diye. Sonunda da Hizbullah'ın geçmişteki bundan evvelki liderine konuşma yaptırttılar, unutmayın.
Evet.
Biz canımızla her şeyimizle bu işin peşindeyiz diye. Bunun biraz daha uzarsa bu iş, ki uzayacağında hiç kuşku yok. Yani öyle kısa sürede bitiremez, biraz evvel söylediğimiz gibi o da bir hayal.
Hı hı.
O zaman işin daha büyüme riski de dördüncü faktör olarak ortada durur. Şimdi bu bölgesel çatışma, Orta Doğu'nun karışması.
Bölgesel çatışma.
Cumhurbaşkanımız da zaten bu konuda bütün endişelerini buraya da yoğunlaştırarak ne yapılabilir diye her tarafta çırpınıyor. Yani bunu da görmek lazım. Türkiye'den başka, bakın Suudi Arabistan'da toplantı yapıldı. İslam İşbirliği Örgütü toplandı.
Evet.
31-32 maddelik bir bildiri yayınlandı. Bunların içinde Türkiye'den başka 7 tane ülke de bir araya gelip onlar da işte uğraşacaklar. Şu ana kadar bu konuyla ilgili bir şeyler yapıldığına dair, yani yapıcı anlamda bir bilgimiz var mı?
Evet.
Bir şey geldi mi?
Yok.
Yani neticede Araplar sevmezler Filistinlileri ve bu işe de bulaşmazlar. Ama orada bunu yapabilecek bir Don Kişot arıyorlar. Türkiye bunu yapar mı, yapabilir mi? Bir Türkiye'den böyle bir şey beklediğiniz zaman Türkiye'nin bunu yapabilme kabiliyeti yoktur efendim. Böylesine bir uluslararası platforma yayılmış, böylesine büyük bir sorumluluk ve sorumsuzlukla iç içe yaşadığı bir ortamda Türkiye'nin buraya girip de bütün bu ülkeleri ikna edip de buradan bir şey çıkarabilme şansı Yazık ama maalesef bizim de o kadar gücümüz yok yani açıkçası. Bizim olmadığı gibi ancak toplu olarak harekete geçilebildiği ölçüde bir anlam ifade eder. O zaman yani diğer soruya da hemen kısaca değineceğim ama burada benim net olaraktan söylemek istediğim şey şu. Bu 4 günmüş, 3 günmüş, bir hafta uzadı, tekrar olur mu, işte eksik mi kaldı, anlaşmazlığımız mı var, bütün bunlar bir şekilde aşılır efendim. Gerçek anlamda bir ateşkes ilan edersiniz ve masaya oturup bunu diplomasi yoluyla barışçıl bir çözüme ulaştırmanın müzakeresini başlatırsın. Ve Katar'ın gücü var mı bu konuda? Onun da yok. O da başka nedenlerle bir arabuluculuğunda başarı kazandı. Aslında tabii Amerika'da var işin içinde, unutmayın.
Doğru.
Katar'ı Amerika çok güzel Körfez'de diğerlerine karşı da ne kadar kullandığını, İran meselesi ve falan bütün bunları düşündü. O İran'a yakın olduğu için bir Trumplendi gibi dahi düşünülmüştür geçmişte. Yani bütün bunları alt alta yazdığınız zaman bunlar bir çözüm değil ve ümit verici şeyler değil. O ateşkes olur mu? Bugün koşullarda da ateşkesin olabilme şansı ancak ve ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Biden'ın özellikle olacaktır diye Netanyahu'ya net talimatını iletmesiyle ancak mümkündür.
Dikte etmesi lazım.
Bu da olur mu?
Peki.
Olmaz.
Peki.
Şimdi diğer yorumu da bir kelimeyle söyleyeyim. Çok net olarak efendim burada erteleme aslında çok önemli değil. Çünkü netice itibariyle bu rekapitülatif dediğimiz bu tekrardan yerine getirilebilecek, yeniden başlatılabilecek bir süreç olabilir.
Hı hı.
Yani burada söylediğinizden çıkarmış olduğum, o bilgiden çıkarmış olduğum sonuç, İsrail ben bundan vazgeçtim, savaşı devam ettireceğim demiyor. Zaten savaşı devam ettirecek bahanesini arıyor. Ama burada çok büyük bir ihtimalle özellikle isimler konusunda bir ihtilaf içinde olmuş olmaları da muhtemeldir. Bunu da yine Katar vesaire falan devrededirler diye görmek lazım. Amerika'nın da ne kadar Netanyahu ile konuşma yaptığını da görmek lazım. Unutmayın ki telefonlar bu dünden beri bu taraflar arasında hiç susmadan devam etmekte.
Doğru.
Bu 4 günü savaşsız atlatmayı her iki tarafta tercih eder diye ben şahsen düşünüyorum. Kesmeyecektir ama kendini kabul ettirebilmek için her iki tarafta direnecektir. Burada zaten 8500-8600 tutukluyla karşılığında 239 tutuklu arasındaki bir takasın da ne anlam ifade ettiğini de dilerseniz hep beraber <laughs> sorgulayabilelim.
Peki.
Yani bunun da anlamı yoktur tabii.
Peki.
Allah korusun ama hepimiz için büyük dert bu.